Merhaba arkadaşlar. Bugün size Instagram'daki gizli profilleri nasıl görüntüleyebiliriz onu göstereceğim. Kimisinde çalışıyor, kimisinde çalışmıyor ama çoğunlukla yani nasıl diyeyim on profilin sekizini falan gösteriyor. Şimdi Google'a postegro yazıyoruz. Bakın postegro nokta com View Hidden Instagram Profile. Bu siteye giriyoruz arkadaşlar. Böyle bir ekran geliyor. Buradan web versiyon diyoruz. Burada download A P K dersek Android versiyonunu indirmiş oluyoruz. Telefon için tabi. Şimdi web versiyon diyoruz. İlk başta ben demin giriş yapmıştım. Yani burada bize işte Instagram giriş yap, şifre istiyor arkadaşlar. Yani sahte bir hesapla giriş yaparsanız daha iyi olur. Giriş yaptığınız zaman sizi bu sayfaya yönlendiriyor. İşte bu benim hesabım. Bakın <clears throat> sahte hesabımız işte. Şimdi arkadaşlar buradan gizli hesaplara bakın ya da bu araya basarsanız aynı yere gelir. Ben, ben bu hesaplara baktım. Mesela bakın. Yani oluyor mu diye. Bak uzay var orada. Gizli bir hesap. Yani bizim bizi takip ediyor ama biz onu takip etmiyoruz. Bakın bu hesap gizli. Buradan uygulamamız vasıtasıyla bu hesabı görebiliyoruz. Bak gönderilerini, takipçisini, takibini burada da aynı şekil. Ve işte fotoğrafları, mesela yorumları da gösteriyor. Fotoğrafın üstüne basıyorsunuz. İşte üç yorum demiş mesela. Bakın buradan yorumu da görebiliyorsunuz. Bir de bir kişi daha vardı. Yani ben bunları test için atmıştım. Zaten beş hesap hakkı falan veriyor günde. Ben doldurdum neredeyse. Bakın. Tolga Karaca. Buraya yazalım. Bakın bu hesap gizli. Biz burada takip etmiyoruz. Ama buradan hatta hikayesine bile bakabiliyoruz. Yani burada fotoğraf, video ne varsa görebiliyoruz arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun. Çin çin. <laughs> İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın.